Bağırsakların tam olarak onarılmasıdır önemli olan. Şimdi pek çok ürün bağırsağınızı boşaltabilir, kalın bağırsak anlamında ya da ne bileyim işte gazdır, ishaldir, kabızlıktır vesaire şikayetlerinizin giderilmesine destek olabilir. Ama bu şikayetlerinizin giderilmesi ya da bağırsağınızın boşalmış olması aslında bağırsağınızın sağlıklı olduğu demek değildir. Bağırsağın sağlıklı olması için birkaç kriter var arkadaşlar. Bunlardan birincisi enfeksiyon olmayacak. İkincisi yararlı zararlı bakteri dengesi yararlı bakteriler lehine olacak. Bu da şöyledir aslında. İnsan gerçekten muhteşem bir varlık. Zaten yararlı bakterilerimiz bakteri sayısı içinde baktığınızda yüzde seksen beş. Zararlı bakteriler vücudumuzdaki çeşitli hırpalanmışlıklar sonucu oluşan zararlı bakteriler de yüzde on, yüzde on beş arası. Hani bu denge korunduğu müddetçe bir sorun yok. Ama zararlı bakteri sayınız bir yüzde üç beş bile arttığında enfeksiyonunuz ya da otoimmün bir yanıtınız var. Bu açıdan önemli. Laktoferin prebiyotik, yani kendi yararlı bakterilerimizin besin kaynağını sağlayarak bu yararlı bakteri sayısını çoğaltmaya yarıyor. Dolayısıyla ikinci beyin olarak nitelendirilen bağırsaklarımız aslında birinci beynimizin de kaderini belirliyor.